Solfasol T V'den herkese merhabalar. Ben Ceren İskit. Güncel programımızı yapmaya devam ediyoruz ve gündemimiz yine tabii ki koronavirüs. Ee, bugün ise konuk olduğumuz yer Rusya olacak. Rusya'da Tolga Özçelik'e bağlanacağız. Ee, Moskova'dan kendisi bize Rusya hakkındaki son e, bilgileri verecek koronavirüsle ilgili. Ee, Tolga Bey, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Tolga Bey, önce birazcık sizin orada neler yaptığınızı bir öğrenelim. Ardından ben size koronavirüsle alakalı son güncel e, bilgileri isteyeceğim Rusya'da neler olduğuna dair.
Hı.
Önce sizi tanıyalım.
Ee, Ben mimarım. Moskova'da çalışıyorum şu anda. Bir inşaat firmasında. E, şantiyede beraber çalışıyoruz. E, bu bölge Moskova'nın hemen dışında, yani Moskova'nın merkez e, bölgesinin hemen dışında bir bölge. Yoğun şantiyelerin olduğu bir bölge. E, çok sayıda işçiyle birlikte çalışıyoruz. E, geleli buraya e, yaklaşık iki buçuk ay oldu. İki buçuk aydır buradayım. Ve ben geldikten bir süre sonra da zaten e, koronavirüs ciddi anlamda e, yayılmaya başladı. Daha önce sadece haberlerde gördüğümüz, Çin'de olacağını, kalacağını düşündüğümüz bir olayken yayılmaya başladı. Buradaki e, yansımasını ise ancak Mart ayında görmeye başladık. Mart ayına kadar aslında hayatın olağan akışında en ufak bir değişiklik olmadı. E, genel olarak söyleyebileceğim, e, yani buradaki durumla ilgili takip ettiğim kadarıyla e, bir genel bir problem algısı yok. Halen yok. E, şöyle ki altı Mart'ta Rus, Rus hükümeti e, bir önlemler paketi açıkladı. Bunlara göre e, iş yerlerinde düzenli ateş ölçümü yapılacak bütün personelle. Bu ateş ölçümleri sırasında eğer ortaya yüksek ateşli bir personel tespiti çıkarsa e, merkezi otorite, yani Moskova e, Belediyesi'ne bildirilecek bu kişi ve önlem alınacak. Bununla başlayan bir süreçti. on altı Mart'ta bütün sınırlar kapatıldı yalnız. E, bu noktadan sonra aslında birazcık daha ciddiyetini en azından biz, e, yani burada çalışan yabancılar daha net hissetmeye başladık. E, on altı Mart'tan sonra tabii başka tartışmalar da ortaya çıktı. Örneğin e, gene bugün medyada duyduğuma göre Putin üzerinden dönen bu rakamların gizlenip gizlenmediği tartışmaları o tarihte konuşulmaya başlanmıştı zaten. E, o tarih itibariyle aslında e, genel olarak e, Rusya'da bir e, Buna dair bir şüphe vardı. Bu şüphe iyice açığa çıktı. Bazı muhalif gazeteciler, bazı muhalif aydınlar diyebileceğim insanlar e, bazı rakamlar açıklamaya başladılar. Fakat yaklaşık bir ay boyunca Rusya'daki rakam e, çok e, sembolik düzeyde artış gösterdi. En azından resmi açıklamalar için söyleyebilirim bunu. Fakat e, yine on altı Mart'ta yanlış hatırlamıyorsam altmış beş yaş ve üzerinin e, sokağa çıkma yasağı demeyeyim ama tavsiyesinden sonra ve arkasından ortaya çıkan ölümlerden sonra, ilk ölüm tarihini hatırlamıyorum şu anda ama yavaş yavaş bu rakam, resmi açıklanan rakamda bir e, artış olmaya başladı. Ve bu artış şu anda bugün itibariyle galiba e, oransal olarak e, dünya ortalamasının bayağı üzerinde. Yani oldukça hızlı artan bir ülke vaka sayısı anlamında Rusya. Bugün itibariyle on bini geçmiş durumda. Rusya'daki vaka sayısı on bin, on bir bine yaklaştı yanlış bilmiyorsam. Bunun yüzde altmış beşi Moskova'da. Böyle bir gerçek de var. Ee, halbuki bilinen ilk vaka çok uzakta. Yani yaklaşık Moskova'ya altı bin kilometre uzaktaki bir kentte tespit edilmiş. Yani öyle açıklanıyor. E, fakat merkez bugün itibariyle Moskova ve artmaya devam ediyor. Alınan önlemler dediğim gibi aslında çok ciddi e, önlemler diyemeyeceğim şeyler. Mesela e, evden çalışma tavsiye ediliyor aynı Türkiye'deki gibi. E, ve devlet e, evden çalışan ve maaş kaybına ya da gelir kaybına uğrayacak çalışanlar için bazı yardımlardan bahsetti. Bazı yardım vaatlerinde bulundu. Fakat bu yardımların miktarı o kadar sembolik düzeyde ki e, zaten çok fazla yaşam e, genel olarak pahalılığın çok yüksek olduğu bir kent olan Moskova'da bu yetersiz kalıyor. Artı gene e, Rus medyasında sıkça okuduğum kadarıyla çok fazla sayıda işten çıkartma başlamış durumda e, ve mobbing var. E, yani kendiliğinden işten el çektirme e, vakaları çok duyuyoruz. Bizim sektörde ise, inşaat sektöründe ise durum birazcık daha farklı ve belki birazcık daha e, vahim diyebilirim. Buradaki durumda ise genel olarak e, Rusya vatandaşı olan personel evlerinden çalışmaya başladı yaklaşık iki haftadır. Evlerinden çalışıyorlar. Yani e, devletin açıkladığı evden çalışın çağrısıyla birlikte o arkadaşları evlerine yolladık. Fakat e, yabancı personel e, bizim gibi e, çalışmaya devam ediyor. Herhangi bu, bir konu, bu konuda da herhangi bir önlem yok. E, Bir ara bununla ilgili özel izin çıkarılması gerektiği söyleniyordu. Fakat böyle bir izinle ilgili henüz bir gelişme yok. E, sokakta polisin e, çevirip kontrol yapacağı gibi, ceza keseceği gibi e, haberler çıkmasına rağmen gündelik hayat dışarıda en azından e, polisiye tedbirler anlamında eskisi gibi devam ediyor. E, bir fark yok. Biz işimize devam ediyoruz. Fakat şantiye ortamları dünyanın her yerinde olduğu gibi, Türkiye'de de olduğu gibi tehlikeli ortamlar tabii. E, çok fazla şantiyenin olduğu bir bölge burası dediğim gibi. iki bin işçi bir arada çalışıyor şu anda. Dolayısıyla alınan önlemler ne kadar sıkı da olsa, hani maske takma zorunluluğu, herkese dezenfektan dağıtılması, e, her taraf uyarı levhaları asılması gibi. E, tabii ki çok sembolik kalıyor böyle bir e, böyle bir çalışma ortamında.
Peki e, yani anlaşılan normal hayat normal seyrinde orada devam ediyor şu anda. E, dayanışma için bir şeyler yapılıyor mu? İnsanlar kendi aralarında bir şeyler yapmaya başladı mı koronavirüsle alakalı olarak?
E, dayanışma diyebileceğim şöyle çok fazla bir şeye rastlamıyoruz. Çünkü e, genel olarak aslında insanlar bu süreçte, e, daha doğrusu şuradan başlayayım. Devletin ilk tatil şey ilan ettiği, çalışılmayan gün ilan ettiği tarihten sonra bir hafta önce ilan edildi. Bu sonra bir aya uzatıldı. O bir hafta içerisinde özellikle Moskova gibi büyük kentler kent dışına kaçtılar. İnanılmaz bir şekilde e, tatil beldelerine, Soçi gibi yerlere tercih ederek ya da kendi tatil evlerine e, giderek bunu bir tatil fırsatı olarak değerlendirdiler. E, sanıyorum hükümet aslında bunun ciddiyetinin farkına vardı ki yaklaşık beş gün sonra önlemleri sıkılaştırdı. Fakat artık çok geçti çünkü aynı miktarda insan, milyonlarca insanlar, insandan bahsediyorum, evlerine dönme yoluna geçeceklerdi. Ve tatilin galiba son günüydü. Tatili ay sonu uzattılar. Şimdi gelinen noktada insanlar dağılmış durumda Rusya'nın değişik yerlerine. Moskova gene ağırlıklı tabii ki nüfus olarak ama o yüzden aslında organize olunmuş bir durum yok. Dayanışmanın da benim en azından gözleyebildiğim bir karşılığı da yok. E, tabii şöyle oluyor. İnsanlar gene Türkiye'de olduğu gibi kendi kişisel önlemlerini alıyorlar. E, belediye burada e, Türkiye'dekinden biraz daha farklı. E, yerel otorite biraz daha güçlüdür burada. Yerel otorite kendi e, adına bazı önlemler alıyor. Çocuk parklarını kapatıyorlar mesela ciddi anlamda. E, her tarafta e, muhakkak e, uyarı levhaları asılı. Yani aslında prosedür gereği yapılması gereken her şeyi yapıyorlar.
Fakat bunun yanında e, gizemli ambulanslar dolaşıyor. Yani bu sadece ben değil, birçok arkadaşımın başına gelmiş bir durum. Sabah çıktığınızda evinizin önünde iki üç tane ambulans görebiliyorsunuz. Ee, çok sayıda ambulans gidip geliyor evlere. Tabii bunun şöyle bir nedeni de var. Rusya'da e, hasta olduğunuz zaman e, hastaneye e, ambulansla gitmek gibi bir şey var. E, bir kültür ya da böyle bir temayül var. E, insanlar ambulans çok kullanıyor burada zaten. Fakat e, bu gene de şöyle bir şey de yaratıyor insanlarda. Acaba gizleniyor mu? Vakalar gizleniyor mu? Yani ambulansla bu kadar çok ambulansın dolandığı bir kentte e, vaka sayısı hala on binlerde. Bu reel mi? Bunu düşündürüyor insanlara tabii ki. Dayanışma olarak yine dönecek olursam e, kendi önlemlerini alıyor insanlar benim gördüğüm kadarıyla. Dayanışma ekipleri, internet üzerinden gördüğüm ekipler var. Böyle gruplar oluşturulmuş, oluşturuluyor. E, fakat sanıyorum Türkiye gene de bu konuda daha şanslı bir ülke, daha e, ileride bir ülke e, dayanışma anlamında. Buradaki kültürel kodlar da biraz farklı galiba, tam olarak var diyemem.
Hı hı. Peki sağlık sistemine biraz da girelim. Ee, oradaki sağlık sistemi e, mesela şu anda vakaların altından kalkabilecek durumda mı, yoksa e, şeffaflığın bu kadar olmamasının sebepleri arasında sağlık sistemi de mi var?
E, genel olarak Rus sağlık sisteminde bir problem var zaten, bu herkesin bildiği ve e, bahsettiği bir konudur. Genel olarak hastaneler, devlet hastanelerinde bir e, hijyen ve kalite problemi var. E, genel olarak insanlar gitmek istemez. E, burada hastaneler, yani sağlık sektöründe bir özelleştirme, e, özelleşme çok e, şiddetli bir hızla ilerliyor. Fakat tabii ki birçok insanın böyle bir hizmete ulaşma şansı yok. Dolayısıyla hastaneler pek istenmeyen, gitmek istenmeyen yerler. E, hastane sayısıyla ilgili bir sıkıntı da var büyük ihtimalle. Çünkü şu anda Moskova'ya çok büyük bir e, hastane yapılıyor. Prefabrikten yapılıyor. Sanıyorum bitmek üzere olması lazım. E, yatak sayısını hatırlamıyorum ama çok yüksek miktarda insanı barındırabilecek bir hastane şu anda bitmek üzere. Bu yapılıyor. E, hatta altı hastanelik bir kompleks diye duymuştum. Ee, onun dışında gene geçen hafta açıklanan e, yaklaşık, yok iki üç gün önceydi galiba. Evet, iki üç gün önce açıklanan bir e, devlet kanalında açıklanan veriye göre, e, bir yeni habere göre daha doğrusu, insanlar eğer ki evlerinde şüphelenirlerse, evlerinde otururken ateş yükselmesi gibi, öksürük gibi bir belirtiyle şüphelen, şüphe duyarlarsa virüse yakalan, yakalandıklarına dair devleti arıyorlar. E, ambulans geliyor eve, testlerini yapıyor ve gidiyor. Böyle bir hizmet başlatıldı. İsteyen herkese. E, istisna yok bu konuda. E, yani istediğiniz an çağırarak eve e, test yaptırabiliyorsunuz. Fakat bunun da içeriği çok net değil. Çünkü gene iki üç hafta önce Rusya Başbakanı'nın e, açıkladığı bir e, daha doğrusu onun adına açıklanan bir haberde e, vakaların e, benim tırnak içinde söyleyebileceğim mimlenmesine dair bir talimatı var. Şimdi bununla ilgili de bir korku var. Yani Rusya'da birazcık da e, buna benzer şeylerde, devletle olan ilişkilerde birazcık korku da e, mevcut maalesef. Dolayısıyla insanlar ne kadar buna riayet ediyor, daha doğrusu ne kadar buna e, başvuruyordur bu kanala bilmiyorum. Ben kendi adıma böyle bir şey başvurmayı en azından şu anda sağlığım yerindeyken düşünmüyorum. E, yani sağlık sistemiyle ilgili genel olarak söyleyebileceğim bunlar ama e, yani e, alınan önlemler e, şu anda benim gö- gördüğüm kadarıyla sanki sürü bağışıklığına itmeye çalışıyor gibi hissettiriyor bana. Rusya'daki durumun e, Türkiye'yi geçmesinden endişeleniyorum. Yani Türkiye'yi bile geçebileceğinden endişeleniyorum. Bu hızla da zaten e, hani nereye varacağını ben de kestiremiyorum. Çünkü dün itibariyle vaka sayısı artık bin ve bin beş yüz olarak artmaya başladı gün içerisinde. Yani yirmi dört saatteki vaka artışları bin bin beş yüz seviyelerine geldi. Bu hız inanılmaz bir yere gidebilir. Henüz de e, henüz grafikleri böyle yatay bir seyire girmiş değil. Çok dikey bir seyirde. E, nereye varır bilmiyorum. Yani test bile yapsalar, testle e, yani tedaviye yönelik bir şey yapmadıkları sürece nereye varır bu iş ben kestiremiyorum şu anda.
Anlıyorum. Peki siz orada şu anda mesela iş yerindesiniz e, anladığım kadarıyla E, ve ne kadar, yani bayağı da kalabalık bir ekip olmanız gerekiyor şantiyedeyseniz.
Evet. Buyurun.
E, yani buna dair e, ne yapıyorsunuz? Siz kendi adınıza ne yapıyorsunuz? İşe gitmek anladığım.
Yani kendimiz aldığımız ön, aldığımız önlemler aslında hemen hemen herkesin galiba aldığı önlemler. İşte bu toplantıları mümkün olduğunca e, internet üzerinden yapmaya çalışıyoruz. E, maske dağıtılıyor insanlara. Fakat bu bahsettiğim önlemler aslında daha çok ofis ofiste çalışan insanlar için geçerli. Yani şantiyenin ofis kısmı daha e, nasıl diyeyim proje ekibi için geçerli. Fakat bizzat sahada imalat yapan arkadaşların böyle bir şansı tabii ki yok. E, çünkü doğrudan imalatın içerisinde olduğunuz zaman bunun uzaktan yapılma ihtimali e, olamayacağı için sahada aktif olarak bir arada çok yakın şekilde ve zaten normalde şantiye ortamları çok hijyenik ortamlar değildir. Zaten genel olarak kirli ortamlardır. E, onlar maalesef çalışmaya devam ediyor. Herhangi bir şekilde e, işverenler de bu işi yavaşlatmaya veya durdurmaya yanaşmıyorlar şu an itibariyle. Hatta bazı söylentilere göre ya da söylentiler demeyeyim de şey, e, işçilerin e, konakladıkları mekanların dahi şantiye içerisine taşınması konuşuluyor. Çünkü şöyle bir ihtimal var. Bu gider, bu gidişat büyük ihtimalle e, bir sokağa çıkma yasağına dönüşecek. Bunun herkes bir şekilde farkında. Çünkü yavaş yavaş önlemler arttırılıyor. Bu noktaya gelinebilir. Bu noktada bile işin durmaması için işçileri sahadan nasıl tutabiliriz, sahadan nasıl çıkartmayabilirizin e, hesabı yapılıyor. Hmm, maalesef durum böyle.
Yani Türkiye'de şu anda mesela işçiler, burada da fabrika işçileri, şantiye işçileri burada da çalışmaya devam ediyor. Bununla ilgili de sendikal bir takım hareketler ve grevler başladı. Mesela Rusya'da böyle bir şey hakim mi? Hiç kulağınıza çalınıyor mu işçilerin grevi vesaire gibi bir şeyler?
E, maalesef e, gözlemlediğim kadarıyla yaklaşık yedi sekiz yıldır ben hani Rusya'da çalışıyorum değişik yerlerde. E, gözlemlediğim güçlü bir sendikal hareket yok. Bir de tabii şöyle bir durum da var Rusya'ya özgü. Rusya eski Sovyet Cumhuriyetlerinden e, çok fazla işçi e, getiriyor. Yani e, Özbekistan'dan, Tacikistan'dan, Kırgızistan'dan çok fazla işçi buraya çalışmak için geliyor. Çünkü kendi ülkelerinde böyle bir yani çalışma ortamı ya da iş imkanı yok. Ve bu işler genel olarak aslında şey diyebileceğimiz, e, işçi ağları diyebileceğimiz insanlar üzerinden yürüyor. Ve dolayısıyla özellikle şantiyeler gibi büyük kitleler şeklinde insana ihtiyaç duyulan sektörlerde, büyük büyük miktarda insana duyulan sektörlerde maalesef böyle bir e, sistem söz konusu. E, bu durumda da örgütlenme akıllarına en son gelen şeylerden biri oluyor. Maalesef böyle. E, durum normalde zaten çok iyi git, gitmiyor. E, genel olarak bir kabaca kas sistemi diyebileceğim bir yapıya hakim, yapı hakim olduğu için e, böyle bir hareket yok. Onun dışındaki sektörlerde de sendikal hareket anlamında e, çok fazla yansıyabilen, dışarı, dışarı yansıyan bir şey yok. Ben alternatif medyayı nispeten takip etmeye çalışıyorum kendimce Rusya'nın, e, Rusya'daki. Orada gözlemlediğim kadarıyla e, yani yaklaşık günde on on beş değişik nedenlerle, değişik konularla protesto oluyor ve e, çok şiddetli polis baskısıyla karşılaşıyor bu insanlar. Dolayısıyla muhalif seslerin zaten yükselmesi biraz zor. Öyle bir e, iklim var burada genel olarak. Onu diyebilirim.
E, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum Tolga Bey.
Ben
E, evet, bugün Solfasol T V'de Rusya'ya konuk olduk. E, Rusya'daki aslında biraz da Putin'le beraber e, bu yönetim sisteminin e, koronavirüse de nasıl yansıdığını e, Tolga Bey'den öğrendik. E, yayınımıza tekrardan katıldığınız için çok teşekkür ediyorum Tolga Bey.
kolay gelsin.
Sağlıkla diyorum. Dikkat edin kendinize.
Siz de dikkat edin.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.